Evet çocuklar, Özel Edirne Meriç Koleji Sosyal Bilgiler Öğretmeni Emine Özkan. 5. sınıflarda 6 ve 7. ünitelerle ilgili etkinlikler yapacağız bugün. Sayfa 133'ten başlıyoruz. Akıllı defterimiz sayfa 133'ten başlıyoruz. Aşağıda bazı sivil toplum kuruluşları ve bu sivil toplum kuruluşlarının açıklamaları verilmiştir. Sivil toplum kuruluşları ile açıklamalarını doğru bir şekilde eşleştiriniz diyor. Darüşşafaka. Şimdi 1, B, 2A, 3, D şeklinde o şekilde eşleştireceğiz. Darüşşafaka. Neydi Darüşşafaka? Hemen bakıyorum. Doğal afetlerde arama kurtarma çalışmaları yaparak can kaybını azaltmaya çalışan sivil toplum kuruluşudur. Hayır. Bunu yapan kimdi? Doğal afetlerde arama kurtarma. Arama kurtarma akutumuz vardı. O yüzden A'ya baktığımda A'yı direkt elemiş oldum. Arama kurtarma. A gitti. Şimdi cevabımız burada çıktı. Bakıyorum hemen. Yetim ve maddi durumu yetersiz olan çocuklara eğitim imkanı sunan kuruluştur diyor. Darüşşafaka neydi? Özellikle yetim ve maddi durumu olmayan çocuklara eğitim imkanı sunan kuruluştu. Yani Darüşşafaka eğitimle ilgileniyordu. O yüzden ne dedik biz buraya? 1E ile eşleştirdik. Temaya bakıyorum. Tema ne ile ilgiliydi? Çevreyle ilgiliydi. Erozyon önleme ile ilgiliydi. Ağaçları ekme ile ilgiliydi. O zaman baktım. Gıda, barınma, hayır. Çevreyi yeşillendirerek erozyon önleme, evet, cevabı buldum. C oldu. Erozyonu önleme. Geldim Kızılay. Kızılay neydi? Kızılay neydi? Hemen bakıyorum. Doğal afetlerde insanların gıda, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılayan, kan toplayan, özellikle kan toplayan olarak biliyoruz biliyorsunuz. Sivil toplum kuruluşudur. O yüzden cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. 1E, 2C, 3B dedik. 4'e geldim Yeşilay. Nedir Yeşilay? Hemen yanında vermiş. Alkol, sigara gibi bağımlılık yapan ürünlerle mücadele için kurulan sivil toplum kuruluşudur. D'yi görüyorum. Akut arama kurtarma demiştik. İlk olarak ona bakmıştık. Hemen buraya da A seçeneğini yazdık. Şimdi devam ediyorum. Ben kimim, ben neyim? Cumhurbaşkanı tarafından atanırım ve ilde en yetkili kişi benim. Hatırlayın, merkezi yönetimde atamayla meydana gelen, atamayla göreve gelen kimdi? Valiydi. Fakat ilde diyor vali, İlçede kimdi? İlçede kimdi? Sesinizi duyar gibiyim. Kaymakamdı. Atamayla meydana, atamayla göreve gelen kaymakamdı. İlde vali, ilçede kaymakamdı. Köylerde ve mahallelerde bulunan ve seçimle başa gelen yöneticiyim. Bakın altını çiziyorum.
Seçimle diyor. Muhtar seçimle belirleniyor, atamayla değil. Yerel yönetim. Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları yapan seçimle gelen yöneticiyim. Tekrar seçimle geliyor. Kimdir bu? Belediye başkanı. Seçimle gelenler muhtar ve belediye başkanı dedik. Tekrarlıyorum, atamayla gelen ilde vali, ilçede kaymakam. Bağımsızlık sembollerinden en önemlisiyim, yırtık sökük olmamalıyım diyor. Nedir? Bayrağımız yırtık sökük olması mümkün değil. Ordumuzun savaşma şevkini artırmak için yazılan bağımsızlık sembolü nedir? İstiklal Marşı 12 Mart 1921 tarihinde 1. İnönü Savaşı'ndan sonra 12 Mart 1921 tarihinde İstiklal Marşı yazılmıştı. Baktığımda doğru yanlış etkinliği. Bizi ilgilendiren kararlara görüşlerimizle, oyumuzla katkı sağlamalıyız. Doğru mudur? Evet, bizi ilgilendiren kararlara katkı sağlamalıyız. Düşünce özgürlüğünün en önemli göstergesi demiştik. Görüşlerimizi serbestçe ve çeşitli şekillerde ifade etme özgürlüğünü kullanmalıyız. Evet, doğrudur. Kaymakam seçmen kağıtlarını dağıtır, mahalleye yeni gelen kişilerin kayıt işlemlerini yapar. Hayır. Kimdi bu kişi? Muhtardı. Sivil toplum kuruluşları devlet memurlarının çalıştığı kuruluşlardır diyoruz. Hayır, devlet memurlarının çalıştığı kuruluşlar resmi yerlerdi. Belediye başkanları yerel seçimlerde halkın oylarıyla seçilirler. Evet, atamayla değil, halk oyuyla demiştik. Şimdi hemen bakıyorum. Etkinliğe birinci sorudan başlayınız. Cevapladığınız sorunun doğru cevabının sağındaki rakamlar bir sonraki çözmeniz gereken soruyu belirtmektedir. Solundaki harfler ise en aşağıdaki şifre bölümündeki kutucuklara sırasıyla yazacağınız harfleri göstermektedir. Unutmayın, eğer soruyu cevapladığınızda birinci soruya geri dönerseniz ya şifre bulunmuştur ya da hata yapılmıştır diyor. Hemen bakıyorum. Yaşadığımız ili yöneten en yetkili kişidir. Kimdir? Validir. Şimdi şifreyi de oluşturmam gerekiyor aynı zamanda. O yüzden şuraya şifreyi yavaş yavaş harflerle yazacağım. Vali. 7. soruya gidiyorum. Bunları sınıfta daha önce diğer ünitelerde yapmıştık. Zevk alarak yapmıştık. Çöplerin toplanması ve çevrenin temizliğinden sorumlu yerel yöneticidir. Kimdir? Belediye başkanı. O yüzden şuraya sol taraftaki harfi yazdım ve sağdaki kutucuktan da nereye gidiyorum? Soruya gidiyorum. 9'a geldim. Doğal afetlerde halka yardım eden sivil toplum kuruluşudur. Doğal afetler demiştik. O zaman AKUT'tu bunun cevabı ve 12'ye gideceğim. Bakıyorum T harfi.
Şimdi 12. soruya gittim. Bağımsızlık sembollerimizden birisidir dedik. Nedir bağımsızlık sembolümüz? Dilimizdir. I harfini aldım ve nereye gidiyorum? 10. soruya. Toplumun eğitim ihtiyacını karşılamaya çalışan sivil toplum kuruluşudur diyorum. Eğitim ihtiyacı dediğine göre yetim, maddi durumu olmayan çocuklara kurulmuştu. Nedir o? Darüşşafaka. L harfini yazdım ve 4'e gittim. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın karşılamaya çalıştığı ihtiyacımızdır diyor. Şimdi baktım, barınmadır cevap. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın karşılamaya çalıştığı barınma. I'ya gittim ve hangi sayıya gidiyorum? 8'e. Okula başlaması gereken çocukları tespit ederek eğitim kurumlarıyla paylaşır. Kimdir bu kişi? Muhtardır ve 2'ye gidiyorum. Mahalleye yeni taşınan kişilerin kayıt işlemlerini yapan kişidir. Mahalleye diyorsa muhtardır. O zaman 5. soruya gidiyorum. Güvenliğimizi sağlayan polis teşkilatının bağlı olduğu bakanlıktır. Hemen bakıyorum, İçişleri Bakanlığı. 6. soruya gittim. Atama ile başa gelen merkeze bağlı yöneticidir. Validir cevap, muhtar seçimleydi, unutmayın. 3'e gittim. Bağımsızlık sembollerimizden olan İstiklal Marşımızın yazarıdır. Mehmet Akif Ersoy. T'yi aldım. 11'e gitmeden önce Mehmet Akif Ersoy yazarıdır. Osman Zeki Üngör bestecisidir, hatırlatalım. 11. soruya geldim. Tema Vakfı'nın faaliyet gösterdiği alandır. Çevre dedik ve birinci soruya gittim. O zaman hepsini doğru yapmışım ve şifreme bakıyorum. Katılım hakkı şifremi buldum. Devam ediyorum. Şimdi yukarıdaki tabloda verilen kurum çalışma alanı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor bana. Milli Eğitim Bakanlığı'na baktım, eğitim demiş, evet. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ulaşım demiş. Sağlık Bakanlığı sağlık demiş. İçişleri Bakanlığı güvenlik demiş. Hemen baktığımda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı nedir? Ulaşım değil. Sağlık Bakanlığı sağlık verdi zaten. Barınma ile ilgili demiştik az önce. Şuraya ulaşımı çizdim ve barınma yazdım. Devam ediyorum. Bağımsızlık bir milletin veya bir devletin kendi vatandaşları veya nüfusu tarafından özgürce yönetilebilmesidir. Aşağıda verilenlerden hangileri bağımsızlık sembollerimizdendir? Ne vardı? Bayrağımız vardı, marşımız vardı, dilimiz vardı ve başkentimiz var mıydı? Evet, başkentimiz de vardı. D seçeneğini işaretledim. E şimdi üzgün rüzgarlar Dalgalı barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Arif Nihat Asya. Arif Nihat Asya'nın bu şiiri hangi bağımsızlık ve egemenlik sembolümüz ile ilgilidir? Hangisidir bakıyorum. Bayrak dedik. Hemen geçiyorum. Şu barutunu silelim oradan. Erozyonla mücadele ederek yeşil bir çevre için çalışan sivil toplum kuruluşları da vardır. Hangisi bu sivil toplum kuruluşlarına örnek olarak gösterilebilir? Erozyonla mücadele neydi? Tema idi diyorum. Devam. Görseldeki kişi aşağıdaki sivil toplum kuruluşlarından hangisinin üyesi olabilir? Görseldeki kişi nedir? Arama kurtarma çalışmaları, yani akut oldu cevap. Öğretmenin sorusuna aşağıdaki cevaplardan hangisi verilirse doğru olur? Bağımsızlık ve egemenlik sembollerimizden hangisi daha çok milli egemenlik ile ilgilidir? Milli egemenlik, halk egemenliğinin gelmesi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi, meclis kelimesi seçimle belirleniyor meclis. Valilerin görevleri arasında hangisi ya da hangileri yer alır diyorum. Sağlık kurum ve kuruluşlarının yaygınlaşmasını sağlama, halkın huzur ve güven içinde yaşamasını sağlama, ilin ekonomik kalkınması için projeler geliştirme, köylerin yol, su, kanalizasyon gibi ihtiyaçlarını karşılama. Şimdi köylerin yol, su, kanalizasyon gibi ihtiyaçlarını karşılama valinin görevi değil, vali ilde biliyorsunuz. O yüzden cevap Ceyhan oldu. Geçtim 8. sorumuza. Görevleri arasında olan yönetici hangisidir? Yol, su, kanalizasyon gibi altyapı çalışmaları, satılan ürünlerin sağlığa uygun olup olmadığının denetlenmesi, parklar inşa edilip bunların bakımının yapılması belediye başkanının görevleridir diyorum. Devam ediyorum. Aşağıdaki etkinlikte verilen bilgi doğru ise tik atıyorum. Yanlış ise çarpı işareti takip ederek çıkışa ulaşacaktır diyor. Çocuk olarak doğuştan sahip olduğunuz hak ve özgürlükleriniz vardır. Doğrudan gidiyorum. Katılma hakkına genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak ve aday olmak örnek olarak verilebilir diyor. Katılma hakkına. Evet, veriyorum. Yeterli bilgiye sahip olan bir öğrenci etkinliği doğru tamamladığında birinci çıkışa ulaşmış olur. Şunu da doğru dedik çünkü. Görseldeki kişi toplumun hangi ihtiyacını karşılamakla görevlidir? Burada bir polis memurumuz var. O da neyin göstergesidir? Güvenliğin göstergesidir. Şimdi soru 11. Tema Darüşşafaka ve Yeşilay. Verilen sivil toplum kuruluşları etkinlik alanlarıyla eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır diyor. Hemen bakıyorum. Tema, çevre, Darüşşafaka, Eğitim, Yeşilay, sağlık, ne kaldı? Güvenlik kaldı. Yani cevap Denizli oldu. Aşağıdaki görsellerde bir sivil toplum kuruluşunun yaptığı faaliyetler verilmiştir. Bu faaliyetler aşağıdaki sivil toplum kuruluşlarından hangisiyle ilgili değildir diyor. Bakıyorum tema, evet ağaç ekiyorlar. Çevko, Çekü, yine aynı şekilde. LÖSEV, LÖSEV ile ilgili ve LOÇEV'e bakıyorum. LÖSEV ile ilgili bir şey göremedim. Sağlıkla ilgili. Burada ne yapıyorlar? Çöp topluyorlar. Devam ettim. 13. soru. Yukarıdaki tabloda yapılan işaretlemelerden kaç tanesinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Muhtarlık merkeze bağlı bir yönetim birimidir. Doğru diyor. Hayır, bu yanlış olacak. Kaymakamların atamasını Cumhurbaşkanı yapar. Evet, bu doğru olması gerekiyordu. Şu olacaktı, şu olacaktı. Öyle işaretleyelim. Belediye başkanları atama ile göreve gelir. Yanlıştır. Tamam, bunu düzgün işaretlemiş. İlde en yetkili kişi validir. Tamam, bu da. Kaç tanesinde yanlışlık yapılmış? İki tanesinde. Şunlar da yani. Hemen geldim. 14. soru. Sivil toplum örgütü faaliyeti korunmaya, bakıma ve yardıma muhtaç kişilerin sorunlarıyla ilgilenmek üzere kuruldu. Özellikle kimsesiz yaşlıların barınma ve bakımları ile ilgili çalışmalar yapmaktadır. Verilen diyagramda soru işaretiyle boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Darüşşafaka yetim, maddi durumu olmayan çocuklar için kurulmuştu. Erozyonla mücadele ağaçlandırma tema. Tohum Türkiye Otizm Erken Tanı ve Eğitim Vakfı. Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım, Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım. Soru 15. Devam ediyorum. 1863'te yoksul ve yetim çocukların eğitim öğretime destek olmak amacıyla kurulmuştur. Ülkemizin eğitim alanındaki ilk sivil toplum kuruluşu oldu. Kelime anlamı şefkat yuvasıdır. Özellikle kimsesiz yaşlıların barınma ve bakımları ile ilgili çalışmalar yapmaktadır. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi ya da hangileri Darüşşafaka Cemiyeti ile ilgili yanlış bir bilgi vermiştir? Yetim çocuklar, Ayşe doğrudur. Tik attım. Buse'ye bakıyorum. Eğitim alanında evet. Fatma'nın söylediği yanlıştır diyorum. O zaman Ayşe ve Buse, yani cevap, bir dakika. Ha, yanlış bilgidir diyor. Pardon. Evet, cevap Fatma olacak. Evet, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.